Analı kızlı havlu setlerini şöyle sizlere göstereyim. Çeşit çeşit, renk renk, model model. Bakın en ağır ürünler. Dünyanın her yerine kargom var. İstediğinize sipariş verin. Her yere kargo gönderelim. Bir büyük bir küçük havludan oluşan analı kızlı takımlar. Hepsinin iki kenarı el işi iğne oyası yapılmıştır. Çeyizlik ürünler. Şunların güzelliğine bakın. Aynı renkte uyumlu devam ürünlerim var. Çemberler, mevlüt örtüleri, seccadeler, nevresim, pike. İstediğiniz ürünü sipariş edebilirsiniz. Hepsi el işi, iğne oyası. Sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabiliriz. İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek sizlere muhteşem ürünler hazırlamaya devam ediyorum. İşte bu kadar.